Hiç yoksa bir merdiven. Oturursun ve beklersin. Tanıdık bir yüzü, sesini. Bir kapı ardına kadar kapalı. Bir kapı en güzel içeriden açılır. Akşam gelir, bulur bazı yalnızlıklarımızı. Ellerin vardı kimsesiz. Bazı gecelerde aradığım, öyle soğuk ve yalnız ellerin. Kaburgamda bir kemik olsaydılar derdim. Yaşamı sevincime dönüşen tenin. Hiç yoksa bir balkon. Oturursun ve bakarsın. Tanıdık bir manzara. Uzağında dağ. Gökyüzün sana ait ardına kadar. Tanrı'nı sever gözlerin. Tanrın sana her zaman büyük gelir. Gece olur. Bulursun bazı kayıplarını. İnsan her şeyi eskisinden bilir. Çorabının söküğünü zamandan. Bildiğin kumaş, kadife, keten. Özlüyorsa insan beklenmedik anda, mevsimler gelişigüzel geçmemiştir.